Alo. Anadolu yakasının en dandik galericisi, ne yapıyorsun? Vallahi ne yapayım abi, bir şey yapamıyorum abi. Keşke bir şey yapsam da yapıyorum desem sana yani. Hiçbir şey yapmıyorum abi. Abi piyasanın bu durumu nedir? Allah'ını peygamberini seviyorsan ne yapacağız biz ya? Kıpırdayan Squid Game hesabı kafadan yiyor abi. Ne yapacağız abi biz? Sabah bir tane Toyota yakaladım. Öğlenden sonra verdim. Dükkana geldim, bir çay içtim, fiyatlara baktım, zarardayım abi. Adamdan geri aldım arabayı ya. Dedim emniyetten aradılar, arabada Zula varmış abi. Onu buldurmam lazım dedim. Teslim edeceğiz emniyet arabayı. Geri aldım adamdan. 15 lira koydum üstüne, yarın vereceğim abi başkasına. Bilmiyorum abi, sektör zorda yani, bir şeyler yapmamız lazım yani. Yapmam change işine gireceğim en son. Vallahi bak hani tövbeliyim biliyorsun. 14 tane dosyam var ama ne yapacağım bilmiyorum abi. Bir şey söyle bana ya. Abi piyasadaki hakimiyetimi kaybediyorum. Kur'an çarpsın böyle bir şey olmaz ya. Ne var sende, ne var onu söyle, elinde ne var? Geç. Yaramaz. Dükkanın önünden geçiyorum, mal dolu ortalık. Koşmaz abi o araba, koşmaz. Hadi be abi düzgün bir şey söyle ya. Osuruk. Dandik be abi. Bir tane Civic var motorsuz, vereyim mi onu sana? Motoru yok. O bir tane Jagu var sende, Jagu. Jaguar ha. Sen mi biniyorsun ona? Onu verelim abi ya, benim abim arıyor burada da. Onu verelim, ne yapacağım, metrobüste git gel ya bu devirde bir hareket olsun, sirkülasyon olsun diyorum sana. Vermezsen çaldırırım bak kapından. Hadi telefonum mu var, hadi ara beni birazdan. Alacağım senden o Jagu'yu. Jagu bende. Jagu bende, hadi bay bay. Hadi.